Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Şimdi burada beni biliyorsunuzdur. Dayanamam. Şöyle şunu açıyorum. Hepsini teker teker açacağım. Şurada bir tane binlik görev geldi. Onu yaptım iki kademeyle. Aa, niye çıktım ama? Açtım. Bir şey çıkmadı. Bundan gelirse gelir, gelmezse gelmez. Gelmedi. Tamam, bundan yok, gelmedi. Direkt altın sayısından gelmeyebiliyor. Şu 50 şeyi de alalım. 63 gelmedi bir şey. Bak nasıl biliyorum he. Bundan da bir şey gelmedi. Bilerek şu üstlere basıyorum ki özellikle 30 elması almayayım. Gelmedi sanırım. Ya attılar beni ya, ayıp. Bu kadar mı? Yani bu muydu? Ben bunun için mi bunları yaptım? Yani bu çok gereksiz oldu. Hem bir de bak. Şunu aldım ben. Neşir yani değişik, güzel. Görüntüsü güzel. Ama biz şuraya girelim. Neydi onun adı? Güç Ligi. Sonra da Güç Ligi girelim. Ne alalım? Edgar. Zaten orada değiştirebiliyoruz haritaya göre. Ödül avı Kayan Yıldız. Gale'ım ben. Surge'ü yasaklayacağım. Veya Piper yasaklayayım. Piper. Dur, harita nasıl bir şey? Aa, burada ben gider Tick'i yasaklarım abi. Burada Tick çok iyi gidiyor çünkü. Oo, bizim şey alıyor sanırım. Hadi HZ Maximus. Bekliyoruz seni. Tamam. Nita aldı. Biz Gale'ız. İnşallah içimden Gale'ı seçmezler, Gale'ı seçmezler diye geçirdim. Çünkü ben Gale'ı orta oynuyorum. Şimdi Barley'e, diğer karakterlere göre daha iyi oynuyorum. Bu ne? Aa bak. Albay Raf. İyi. Bu yıldız gücünü seviyorum Albay Raf.
Direkt şöyle can alalım. Ardından Allah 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 Allah, saldır saldır saldır. Ah be, Nita'yı alıyordum. Ben niye atladım oradan? Ölüyorum. Ölmedim. Kaçtım kaçtım kaçtım. Hemen niye yanlışlıkla aksesuar basıp basıp duruyorum? Kim aldı? Raf aldı. Okey. Ölüyordum. Ölüyordu. Çıp çıp çıp. Hayır, ölemem. Ölüyordum. Hep ölümden dönüyorum bu videoda. Uy. Aa, ölüyorum. Vur kafasına, kafasına. Tamam, onu da aldılar. Abi Nita'yı almaları iyi oldu. Teşekkürler Albay Bal. Albay Bal. Ah. Vuruyordu.
Işığı kapatayım.
Hayır, ölemem. Aa, öldüm ya. Ne güzel Albay Raf'tan bayağı bir can almıştım. Albay Raf'ın dibinden ayrılmama challenge. <laughs> Videonun başlığını Albay Raf'ın dibinden ayrılmama challenge yapacağım. Çok zekiyim. Kendi zekama hayranım. Var ya, ölseydim belki beraberlik gelirdi. İlk başladığımda turun. Tamam, ikinci turu da alırsak iyi olur. Her 5-10 kademede bir. Yani kademe açtım mı 5-10 kademede bir böyle güç liginde birazcık tur atacağım. Aslında bu videoyu 20 dakika yapacağım abi. Hayır, Dynamike aksesuar basmış bana ya. Dondum orada, bir dondum azıcık. Kestiler beni. Hayır, no. Bak sen buradasın ya, 8 bit artık değilsin. Abi Mike'ı yasaklasaydım da Tick'i yasaklayacaklardı. Abi internet ya. Şu internete gıdım olsun sevmiyorum. Demek isterdim ama olmasa bu videoyu çekemezdim. Video çekemeseydim siz videosuz kalırdınız. Siz videosuz kalsaydınız Bir şey olmazdı. Niye? Çünkü zaten az abonemiz var. Ama belki gelecekte çok abonemiz olur ve gurur duyarız. Ama çok düşük ihtimal bence. Ama ben yine de pas etmeyeceğim. Şu anda takımda bu turda bir tek ben oynadım bayağı. Yani ilk defa iyi oynamaya başladım. Öyle söyleyeyim. Ama bak ben Albayraf'ı sezonda alsaydım Albayraf'ta alabilirdim. Çünkü Albayraf da güzel karakter yani. Benim hoşuma gitti en azından. Sizin hoşunuza gitti mi bilmiyorum ama benim hoşuma gitti. Şu Dynamike çok sinirimi bozuyor. Bizimkileri kesip kesip duruyor. Ya Nida'yı çok komik kestim. Yalnız var ya, bu Mike'ı alırsak maçın kaderini değiştirir demek isterdim ama ben öyle aldığım için de bir şey değişmedi ki. Kim davet ederse etsin, güç ligini açmazsa reddediyorum. Çünkü beni biri izliyordu az önce. Kim davet ederse etsin bana ne. Bana ne, bana ne, bana ne. <laughs> Herkes Albayraf'ın dibinde. Tamam tamam hadi. Adamlar gitti yıldızı aldılar ya. Hayır. Ölüyorum. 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 Yom yom yom. Oho, ben atlayana kadar kestiler beni. Biçtiler beni. Kesip biçtiler beni. Ya şu Dynamike var ya, ben öldüreceğim ya artık, yeter. Al. Sen artık yoksun. Ama Dynamike'ı iyi sinir ettim ha. Dynamike'ı bizim takımdan bir tek ben aldım. Ben şu Albayraf gücünü de alayım ben. Çalayım. Ölüyordum. Ama hepsi oraya girerse ne anlamı var ki oynamanın? Adamlarda uzakçı karakter var, gidiyorlar. Uzakçı derken yani duvar arkası. Gidiyorlar, bizim alamayacağımız yere giriyorlar. Gidiyorlar sıka sıka duruyorlar. Alıyorlar. Şimdi biz nasıl alalım bunları? Bana mantıklı bir cevap verin. Şimdi diyecekler duvarı kırın. Bizde duvarı kıracak karakter var mı şu anda?
Dynamike artık daha gelemeden ölmeye başladı. Öldüm sandım. 10 fark var ya. 10 fark nedir abi? Aslında bu ikisini alırsak kestim. Ama alamadık. O 8 bit alsalar da alırdık ama işte bot geliyor benim takım. <sighs> Baksana öküz gibi düştüm. Ama kazandım mı az veriyor. Kaybettim mi çok düşürüyor. Ben ona sinir oluyorum. Aa, ben burada gider Edgar alırım. Bu sefer Edgar isteyeceğiz canım. Canım Edgar çekti. <laughs> Yıldız gücü bu daha iyi. Aksesuar zaten bir tane var. Tamam Jesse'yi Penny yasaklasaydın da iyi olur. Burada Penny de iyi gidiyor az çok. Hadi ama yasakla. Aa bak Penny yasaklasın dedim. Penny yasakladı. Batak helal olsun. Bizim diğer adam da başkan Colanel Medor. Bir kere de Edgar alalım. Hep Gale Gale canım sıkıldı Gale'dan. Bekliyorum, bekliyorum. Bekliyorum, bekliyorum. Yalnız karşıda Lou alan var. Gelir gelmez videoda çekti bir şey. Şey geldi. Adı neydi? Belle. Bu ne? Bu hızlandırma mıydı? Şarjı takar ve hareket hızını arttırır. Bu da ekstradan fermi ne ya? Ferdi atıyor. <laughs> Direkt aksesuar. Alper'im o kadar pro oynuyor ki. Yani botlardan <laughs> biri pro. Aslında botlardan noob. Hadi geçmiş olsun Balrey. Bana da geçmiş olsun. 8 bit artık uçuyor. Uçak gibi. Biz niye hızlanamıyoruz? Yazık değil mi bize? Bize de sırtımızdan kablo takın. Ne haber? Nasılsın? Geçmiş olsun. Allah rahmet eylesin. Barley ne yapıyorsun? Kardeş. Artık yoksun hayat. Tiriri. Abi beraber olduktan sonra biz toplamda bayağı bir topladık, adamları hiç salmadık.
Barley de iyi gidiyormuş ya burada. Olsun, tecrübelenmiş oluyoruz. Konuşamadım. Ben niye araya atladım ben de bilmiyorum. Ama 16. seviye robotumuz olduğunu biliyorum. <laughs> Koş robotmatik. Bu robotla da alamazsak yani ne bileyim. Oha, adamlar bayağı iyi taktik yaptı. Abi adamlar 5-1 önde başladı ya. Ah, ölemem. Ölüyorum, ölüyorum. Ölemedim. Ölemedim. Hayata direndim. Ölmek var. Dönmek yok. Allah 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 Allah. Aslında dönmek var. Ama ölmek yok o zaman. <laughs> Ölmek var. Dönmek yok. Abi sadece 10 vurduk ya abi. Kaçıncı seviye yani bizim robot. Hadi geçmiş olsun. Alabilirsen al. Yok alamazdık abi, imkanı yoktu. Abi ben şu kuşatmayı hiç sevmiyorum var ya. En sevmediğim oyun modu kuşatma. Tabii elmas kapmacadan sonra. Abi şu Lou'nun taktiğinde hala aklım ya. Ama Lou hile açmış. Ayıp. Adam hile açmış. Robotu duvara öpüyor ya. Robotu duvar öptürüyor. Hadi ben kaçar. Var o burada ölseydim o Nita'nın vuruşuna. Kafayı yerdim. Hayır, donmak istemiyorum. Abi hayır, internet kötüleşme ama. Niye videoya girince kötüleşiyorsun? Ayıp, yemin ediyorum ayıp ya. Bu ne? Tamam, sana bakarım birazdan Dragon City. Seni de videoya alacağım. Dragon City mesajı geldi. Onu da video çekeriz. Hayır, öldüm. Kuşatmadan sonra çıkacağım abi ben. Çünkü hep böyle kuşatma gelirse. Bir daha önce de bir iki tur takıldım abi. Gene kuşatma geldi. En sevmediğim oyun modlarından ya. Aa, geçmiş olsun. Alamayabiliriz. Gene Lou pisliklik yapacak.
Oha, direkt Nita'nın ayısı kesti abi. Siz vurmayın. Aa bak şimdi. Lou gene yaptı yapacağını. Yaptım bilmiyorum, göremedim ama. Abi son kuşatmayı almamız lazım da adamlar zaten 5-0 önden başladı. Abi ben bu videoyu hızlıca bitirmek istiyorum. Tamam hadi yerin bizi ezip geçin. Ayağınızın altında. Çünkü 12 şey yaptılar. Yani biz nasıl alalım şimdi? Adamlar bir de Lou var. Sinirimi bozuyor. Oha, alır mıyız? Yok be, durduramayız ya. Yalnız bayağı iyi dayandık da. Zaten Barley geliyor arkadan vuruyor. İşi bitiriyor Barley. Bir şey deneyeceğim diyecektim de. Deneyemeden tur bitti abi. Evet arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Lütfen. Nerede o? Gel buraya. Sen de gel. Neredesin? Dur, Salih istek attı. Kanka. Bir saniye. Videodayım. Bir saniye videodayım. Nerede o? Gel buraya. Bak bu hayır. Bu hayır. Dislike değil. Nerede o? Siz like atmazsanız ben bu oluyorum. Bu bir de bu oluyorum. Bak yapmanız gereken bu. Bak bu. Önemli videoya bak bu. Videoyu beğenmeniz, her şeyi yapın. Onları yapmazsanız ben de buyum bak. Ağlıyorum, yazık bana. Yani videoyu beğenirseniz bakın ben de buyum, gülüyorum. Evet arkadaşlar, bir sinirimin bozulduğu <laughs> videoya daha sonuna geldik. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.